Evet, ses ses. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula'ya devam ediyoruz. Ee, Çin haritasındayız.
Bombayı kur ve patlat.
İnşallah kimse çıkmaz. Evet, bizden bir kişi ayrıldı. Karşıdan da bir kişi ayrıldı. Oyunu terk etti. Niye böyle terk ediyorlar oyunu ya? Ee, güncellemeyi, güncelleme hakkında soracaksınız eğer, güncellemeyi hiç beğenmedim.
İki kişi.
Evet, güzel.
Lider katili. Bir kişi kaldı.
Tabii kendimize. Tabii canım, tabii.
Bomba kuruldu. Üç kişi. Gladio kazandı.
Oradan var ya. Şuradan bana bir tane çaksaydı benim işim bitmişti zaten. Ama o galiba şey yaptı. Çakmayı tercih etmedi yani, vurmayı tercih etmedi. Çünkü orada öldürdüm onu.
Bombayı kur ve patlat.
Evet, şöyle bir bakıyoruz. Gelen var, gördünüz.
Bombacı. Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Evet, onu da aldık. Gayet iyi. Güzel bir maçtı. Aga be. Hadi başlayalım.
Bombayı kur ve patlat.
Bu sefer A'ya gidelim. Niye kuramıyorum bombayı?
Bombayı kuramıyorum ya. Sakın bunu bana yapma. Allah Allah, bombayı niye kuramıyorum? Gelin oğlum buraya, gelin lan. Gelin, bombayı kuramıyorum ben, gel. Allah kahretsin. <laughs> Kötü oldu ya. Bombayı kuramayınca.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bu arkadaşımız da galiba oyundan çıkacak.
Bombayı kur. Biri bombayı kursun.
A F K kendisi. Hadi abi ya. Bir de yeni güncellemede falan ben yazamıyorum ama siz yazabiliyor musunuz böyle? Yani bir şeyler yazamıyorum yani.
Zula kazandı.
Normalde mesaj falan atarız A F K falan diye ama şimdi hiç atamıyoruz yani. Sizde var mı bu sıkıntı?
Bombayı kur ve patlat.
Bombacı. Lider katili. Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
<laughs>
Roller değişiyor.
Kanguru, kanguru sıçrayışı yaptım ama. <laughs> Zıplayarak vurdum adamı.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakalım. Bekliyorum sizi.
Bir kişi kaldı.
E o da ben miyim?
Gladio kazandı.
Ha, ben değilim. Sıkıntı yok.
Kusura bakma.
Tabii canım.
Beni koru.
Bomba bölgelerini koru.
Seni mi koruyayım?
Aleykümselam.
Oyundan çıkmasalar çok iyi olacak aslında, böyle bir çatışma falan tam çıkacak ama
Selamun aleyküm.
adamlar tabii oyundan çıktığı için arkadaşlarımız, güzel arkadaşlarımız.
Lider katili. Bir kişi kaldı.
Bak şimdi ne yapacağım ona. Çek. Hadi. Gitti. Gözler gitti onun. Hadi oğlum şunu vurun yoksa ben vuracağım. Aman siz kimse vurmuyorsunuz ya. Ben gidiyorum vurmaya.
Gladio kazandı.
Vurun diye bekliyorum orada. Hiç vurmuyorsunuz bile. Saçmalığa gel. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle muhteşem bir en iyiler dokuz kill aldık ama çıkmasalar da biliyorsunuz yirmi dört kill alırdım ben rahat.
Maçı kazandın.
Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.